Evet, nereye gidiyoruz? Bakalım nereye gidiyoruz?
Karı gördüm kar.
Ordu Giresun Havalimanı'nda gerçekleştirecek uçuşuna hoş geldiniz.
Bu ne?
Kabin amirimiz ben Burak ve ekibim yolculuğumuzun iyi ve rahat geçmesi için sizlere yardımcı olmaktan mutluluk duyar.
Görüyorsunuz değil mi? Arkadaşım kötü tutuyor, ben değil. Benim videolarıma sonra diyorlar ki niye böyle çektin diyorlar.
İyi uçuşlar dileriz.
Bir dakika, ben az önce resmen şöyle mi tuttum?
Good morning, ladies and gentlemen, as a service member, we would like to welcome aboard this Turkish Airlines
Böyle.
Bir dakika.
flight Ordu Giresun Airport.
Bir kere göster, hemen öğrenirim. Nasıl tutacağım?
My name is Burak and I'm the cabin chief.
Evet, Ordu Çambaşı vloguna hoş geldiniz arkadaşlar. Sabah 8:15 uçağıyla yola çıktık. 1,5 saat içerisinde Ordu'da olacağız. Oradan da araçla Çambaşı Kayak Merkezi'ne gideceğiz. Türkiye'nin kristal karının olduğu yermiş orası. Dünyada çok nadir bulunuyormuş bu kristal kar. Bakalım nasıl bir şeymiş, çok merak ettik. İnşallah yol da çok müsait olur çünkü bayağı bir yaylaya çıkacağız.
Ay.
Bakalım bizi neler bekliyor.
Böyle toplu yine bir fotoğraf çekildik.
Evet, şimdi arkadaşımız bizi aldı.
Sanki bu yedi cüceleri oynuyoruz. Ha, çocuklar yanında cüce gibi kaldı.
Ordu'dayız.
<laughs> Böyle bakıyorum bak fotoğrafta.
Yukarı dağa doğru çıkacağız. Biraz yağmur yağıyor ama hava çok güzel.
Ay bu nasıl bir sis arkadaşlar?
Dedim ve <laughs> dağ yolunda inanılmaz bir sisle karşılaştık.
Telifli mesaj atıyorsun.
Gerçekten önümüzü göremiyoruz. Sizin de videoda gördüğünüz gibi.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Gidiyoruz bu siste.
2025'in konsepti böyle. Sisli bir yolda yürümek adım adım.
Ay çok güzel görünüyor ama bakar mısınız ya?
Şuradan bir hayal avcılarımızı yapsak.
Sosyal medya dizisidir yani şu an. Niye şey oldu? Karanlık geldi. Aa, bu arada görünmüyor ama aşağısı da uçurum. Burası da şey. <laughs>
Açma bu konuyu.
Aa, şu su. İçmek istiyor musunuz?
Hangisi?
Bu su. Çok ünlü bir sudur bu.
Ay içelim ya.
Bakın içelim ya, şifa olurdur.
Doğa ananın suyunu. Şuradan bir su içelim.
Evet, kar görünmeye başladı ve bende bir mutluluk da başladı. Bu yıl İstanbul'a hiç kar yağmadığı için ben bir kar özlemi içerisindeydim.
Onlarla bir bağlantım yok. Benim onlarla hiçbir bağlantım
Şimdi görmek iyi geldi o yüzden.
Manzaranın güzel.
Gerçekten kartpostal gibi bir manzara. Ve geldik. Çambaşı Kayak Merkezi'ndeyiz. Şahane görünüyor.
Arkadaşlar çok soğuk.
Ya bu otel bu sene açılmış. Ben daha hiç gitmedim buraya.
O değil, şu öndeki.
Şu burası şey alakart restoran.
Donuyorum şu an.
Ya oraya gidiyoruz şu an.
Siz üşümüyor musunuz?
Ben üşümüyorum valla. Hiç üşümüyorum.
Aa, bunlar üşümüyorlar.
Ben üşüyorum.
Ben hiç üşümüyorum.
Ben donuyorum. Ama çok güzel. Şu ağaçlara bakar mısınız? Christmas trees.
Her yer kırmızı.
<laughs>
Aa, çok soğuk. Kaç dereceydi şu an?
-2.
Eksi 2 fena değil ya.
-2.
Normal.
Ya normal.
Daha
Artı olsa gelmeyiz kardeşim.
<laughs> odamıza bile yerleşmedik.
<laughs> -2 de nedir ya?
Biraz gezeceğiz ama yani of,
Nasıl komple abi? Açmadık.
AVM evet.
Abi.
donduğumuz için içeri girdik. <laughs> Kahve içmeye karar verdik kayak oteline gelip.
Ben şöyle fal kapattım hemen.
Becerebiliyor musun?
Fal mı? Kim bakacak?
Benim işim.
Ciddi misin?
Kim bakacak?
Keşke söyleseydin.
Ben bakarım.
Kadın deminden beri ne anlatıyor?
Hiç yani anlatıyor da hiç aklıma gelmedi.
Aa.
Dersini veriyorum ama.
Biliyorum biliyorum, aklıma gelmedi.
Tarot dersi.
Beklesenize beni. Sonunda otele geldik ve birileri yerini aldı. Benim flamingomu biliyorsunuz değil mi artık? Her seyahatte yanımda. Sessizliğe bir bakar mısınız? Şimdi araba geldi. Aa, niye netlik? Arkadaşlar, şu sessizliğe bakın yine. Bak bir dursun. Çok iyi. Sadece biz nereden geldik?
Şuradan gideceğiz de. Kızım, kış ne kadar güzelmiş ya bir Adanalı olarak.
Şuradan mı? Gerçekten kış mevsimini hayatımda ilk kez ben sevmeye başladım.
Kış tatilinin tadı başka.
Yani üşümekten ziyade
Oh my god. Şurada bir de dolunay falan yok mu ya?
bugün yeni ay var mı?
<gasps> Yeni ay günü, evet. Bakın bu yeni ay günü nasıl unuttum? Yeni ay günü ruhsal olarak ilerlemek isteyenler için bir fırsattır.
Hı?
Bugün güzel meditasyonlar yapılır, niyetler alınır. Ay gece vakti dünyalılara yalnız değilsin demektir. Bak böyle güneşten aldığı ışığı bize yansıtmaktır. Güneş yoksa ben varım <laughs> demektir.
Aa.
Çok tatlı bir enerji bu.
Bu arada kaldığımız o minnoş evler bunlar.
Şurası, şunlardan biri bizim odamız.
Evet. Hangisi acaba? En yamuk olanıdır ben söyleyeyim çünkü biz perdeyi çok... Bak şurası. <laughs> Perdeyle çok oynadık.
Ay şurada şey ışıklı. Biz yarın kayacağız. Bugün hiç şey yapmadık. Ancak odamıza geldik, yerleştik. Hiç oralara çıkmadık yani. Onu size nasıl göstereyim bak. Şurada. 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 Görüyor musunuz? Kardan adam var. Ben çok seviyorum böyle tatlı şeyleri. Işıklı ışıklı.
Ha. Ne örüyorsun? Reels mi çekiyorsun?
Ben vlog çekiyorum.
Ben de çek. Evet. Kamerayı kopan açın sesi son ses.
Aa, bir şey diyeceğim. Ay şurası çok güzel görünmüyor mu? Ne var orada? Şu.
Başka bir otel.
O demin gördüğümüz otel mi?
Burayı terk edip gidecektin ya neredeyse.
O mu o? Ay.
Biz bir dakika nereye gidiyoruz? O kafe neredeydi gittiğimiz?
Yani ben şu insanları takip etmeyi düşünüyorum. <laughs> Çünkü ben o kafeyi bulamam tekrar. Burası arkadaşlar nasıl biliyor musunuz? Sisi görüyor musunuz?
Ben bir tane canlı atarım hikayeyi.
Yani dibimizdeki kafe bile anlaşılmıyor. Yani otele çok yakın olan. Bu arada yeni uyandık. Her yerimiz şiş yani yüzümüz. Bir ruj sürüp çıktık yani. Ay işte yarın buralarda kayacağız. Aslında gece de kayılıyor. Ama galiba burada öyle bir şey yapılmıyor bu aşırı sisten. Yoksa Uludağ'da gece de kayıyorlardı. Ben cesaret edip yapamamıştım tabii ki öyle bir şey ama. Şöyle şimdi şu insanları takip ederek, asla tanımadığımız <laughs> insanları takip ederek sabah oturduğumuz o tatlı bir kafe var. Orayı bulmaya çalışacağız. Bakın ne bulduk. Merhaba. Diyorsun ki ateş elementini su elementiyle biraz bozmak istiyorum. <laughs> Restoranı bulduk bu arada.
Artık elementi ateş ve su olanlar çocuğa ne çektirdiyse.
<laughs>
Birbirine
Şu sisin içerisinden çıkıp geldik işte. Kar yağıyor şu an, anlaşılıyor mu? Bugün güneş çıksın istemiştim ama kar yağıyor.
Şimdi kahvaltıya gidiyorum. Sabah. Çıkıyoruz kayma. <laughs> Bugün bunlarla kayacağız. Hello. Turgay Bey nasılsınız?
Süper, harika. Dur sigarayı atayım.
Ya sen nasıl montsuzsun ya?
Ben Karadenizliyim.
Kar yağıyor şu an arkadaşlar.
Nerede?
Kar. Baksanıza kar. Hem kar yağıyor bildiğiniz ve soğuk. Bu arkadaş böyle. Çıkıyoruz şimdi buradan.
Tamam, çok şıksınız. Outfitiniz nereden?
Outfit'im Oysho. Marka veriyor muyuz? Reklam.
Bir şey değil mi? Güzel sormadan bir şey alınca pişman oluyorum ya. <laughs> Bak çok güzel set yapmış.
<laughs> Çıkıyoruz. Aa, çok güzel kar yağıyor. Bugün kayak yapmak için çok elverişli değil. Güneş çıksın istedik ama güneş çıkmadı o yüzden. Bunlara ne deniyor? Bu kayacağımız şeye. Şunlar.
İyi ki eldiveni almışız var ya.
Aa. Ben video çekmek için de eldiveni çıkardım.
İyince almıyorsun.
<laughs> İyi hadi bakalım. Kayacağız. Çekebilirsem kayarken de çekeceğim arkadaşlar ama ikinci de çekerim. <laughs> Önce bir öğreneyim. Gideyim mi? Gidiyorum. Gerçekten şunu yaparken o kadar eğlendim ki. Biraz korkutucu çünkü çok dik bir yokuş ama çok eğlenceli. Mola verdik Arkadaşlar.
Ha. Benim de bu saat uçalım.
Telesiyeje binmeye karar verdik. Kayamasak da bugün en azından o tepeye bir çıkalım istedik. Çünkü orada manzara çok güzelmiş.
Güvenliğe mi geçelim?
Bakalım, hava çok soğuk ama değer diye düşünüyorum. Buraya bir müzik lazım. Ne diyorsunuz?
Ne gider?
Bak kayanlara bak. Ama var ya telefonu düşürürsek bitti işimiz.
Aa evet. Baksanıza aşağısı boşluk çünkü.
Aşağıya bakma, aşağıya bakma. <laughs>
<laughs> Başladı hocam.
Biz niye sen hep böyle yükseklerdeyiz ya?
<laughs> Yükseklerden uçmayı seviyoruz biz ya.
Şu an çok güzel görünüyor. Arkadaşlar arkadan görüyor musunuz? Evet, indik, şimdi size manzarayı göstereceğim. Şuraya bakar mısınız? Güneş bu arada burada ama çıkamıyor. Bu nasıl bir mucize bir manzaradır. Gezegenimiz ne kadar güzel ve büyüleyici ya. Arkadaşlar bunun farkındasınız değil mi? Çok güzel bir gezegende yaşıyoruz. Her şey var, bol bol var. Görsel bir şölen ya bu dünya gezegeni. Bu gezegene aşığım. Gerçekten aşığım. Burada böyle birkaç kişiyiz şu an. <laughs> Zirveye geldik.
This is crazy guys.
3, 2.
2, 1. That's it guys.
Ama şey oynadı.
Olsun.
Reels çekmeye çalışıyoruz ama <laughs> biz senkronu tutturamadık burada. Yapamadık o yüzden. Aynen öyle.
Diyafram.
Çok soğuk.
Evet, aşırı soğuk.
Ama güzel.
Arkadaşlar ellerimiz evet çok güzel yani ellerimin kırmızılığını görüyor musunuz?
Ya soğuksa
Canım ellerim.
Canım ellerim, canım dizim. Kıpkırmızı oldu ellerim. Bir tek ellerim üşüyor bu arada çünkü eldiven almayı unuttuk biz. Gerçi sen de unuttun.
Ben de unuttum.
<laughs> Evet. Vlogda söylemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
biz çıkarken ne yaptık? Şükürlerimizi sunduk. Hadi inerken de geride bıraktıklarımızı söyleyelim.
Çıkarken evet.
Bizim her anımız böyle arkadaşlar öncelikle.
Aynen hadi. Bu arada şu an ben bu vlogu ne zaman koyacağım bilmiyorum ama şu an 31 Aralık 2024.
Evet arkadaşlar. Evet.
Yani bu akşam 2025'e gireceğiz.
Ben bir dakika gidebilir miyim? Geldi çünkü.
Evet.
Biz direkt gireceğiz.
Tamam.
Kendimi yetersiz hissettiğim anların bilincini buraya bırakıyorum. Dağlara bırakıyorum. Dağlara, taşlara. Hadi bakayım.
Ben de kendimi değersiz hissettiğim, bilinçaltımda değersizlik olarak kodlanmış olan çocukluk travmalarından vesaire her neyse atalardan, ata sisteminden hepsini şu an buraya bırakıyorum.
Atalardan.
Doğa Ana'ya teslim ediyorum. O nasıl dönüştüreceğini zaten çok iyi bilir.
Aynen.
Turgay Bey hadi bakalım.
Turgay bırak bir şey be.
Bir şey bırak artık ya.
Ben dondum soğuktan.
Bak Turgay hiç bu konularla alakası yok arkadaşlar, anlaşılıyor.
<laughs>
Ama onu da kendi safımıza çekeceğiz.
Hiç. Hiç. Ben
Biraz ruhsal olabilir misiniz ya Turgay Bey?
Kızım, ruhsal olan kadındır, dişildir yani. Bizim alanımızda olması, onun şifa olmasına
Tam bir şey
Ruhsal olan
yetiyor.
bıraksın. Tam bir şey...
kadınmış, erkekler değilmiş ama. Ruhsal olan kadınlarmış, erkekler değilmiş.
Bak öyle şartlama ama şimdi.
Hayır ama şeydir, böyle şifacılık enerjisi dişildir.
Evet.
Ve bir adamın hayatında böyle şifacılığını kabullenmiş bir kadın varsa o adam ilerler yani.
Evet bu da çok doğru bu arada.
Bu da bir gerçek.
Bu şey değil, üstünlük falan değil, iş paylaşımı. Onlar dışa dönükler, işte hareketlilikle çalışıyorlar, tedarikçiler.
Aynen. Erkeğin olayı başka, kadının olayı başka arkadaşlar. Dişil başka bir şey, eril başka bir şey.
Ve biz birbirimizle güzeliz yani.
Evet.
Bu üstünlük değil, bu birbirimizi tamamlama.
Aynen öyle. Çok farklıyız ve iyi ki farklıyız. Birimiz olmasaydık zaten kadın ve erkek diye bir şey olmazdı.
Gel Turgay yanımızda bak, ne yapacağız diye bir derdimiz yok ya.
Ay evet ya, gerçekten.
Her şey onda yani, süper bir şey.
Bu demek oluyor ki erkekler erkeksiz olmuyor. <laughs>
Yani erkek o eril enerji. Bu arada doğru söylüyorsun.
Hayır, bizsiz eğlenir miydin
Ben sana evet
Evet yani
yani?
bak. Bak olur, erkeksiz de olur, kadınsız da olur ama şöyle bir söz var ya, ben seninle de yaşarım ama ben seninle bir başka yaşarım lafı var ya, o çok doğru.
birçok ne erkek kadınsız ne kadın erkeksiz yapabilir.
Ve bu illaki partner olmak değildir. Arkadaşlıklarınızla, aile ilişkinizde, komşuluğunuzda rollerden desteklenmek çok güzeldir. Değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bu harika. Birlik enerjisi böyle bir şey.
Hepimiz sadece rolümüzü oynasak, kadın erkek olmaya çalışmasa, erkek kadın gibi davranmasa, hayat esas öyle zaten tadı çıkar.
Evet. Hayat zaten bir roldür. Bak turlar orada.
Çıkıyor da çok keyifli geçiyor gerçekten.
Evet, evet. Böyle.
Güzel. <laughs> Bir de ne var? Tüm bu güzellikleri kabul etmek var. Mutlu hissetmem normal. Keyif almam normal. Anda olmam normal. Şifalandıktan sonra bu güzel geçişleri, hayatınızdaki dönüşümü normalleştirmeniz gerekiyor. Böyle bir güzel gidiyor her şey, bir sorun olacakmış gibi falan oluyor ya. Bu da bizim ata sistemimizden akan bir şey.
Evet.
Kabul etmiyoruz. Bunların hepsi zaten yaşam hakkımız, doğum hakkımız, öyle de oluyor.
Aynen öyle. Bu vlog birazcık böyle şifa seansları da içeren bir vlog oldu. Çünkü öyle olmak zorunda, ben öyle biriyim zaten.
Ama hayat öyle. Dönem böyle bir dönem. 2025 böyle.
Evet, bu arada 2025 daha da böyle olacak arkadaşlar. Kendinizle ilgilenin, odağınızı ve enerjinizi kendinize verin.
Madem diyoruz her an daha iyi bir beni yaratıyorum. Her an daha iyi bir versiyonuma ulaşıyorum. Bunu hayatınızın bir parçası haline getireceksiniz. Gün içerisinde bir saat, mesela bir saati 50 dakika yaşıyoruz dolu dolu. Sonrasında o an ufacık bir şükür dakikası çok güzeldi, İyi ki böyle oldu demek pekiştireç gibi.
Evet, bir 10 dakikayı. Evet.
Hani eğitim sistemindeki pekiştireçler böyledir. Takdir, pekiştireç. Okul zamanında bunları işliyoruz. Okul bitince hayat bitmiyor. Öğrenmeye devam ediyoruz her an.
Evet, kesinlikle öyle. Ve şükretmek, minnettarlık duygusu çok önemli. Burada Hazreti İsa'nın bir lafını hatırlatmak istiyorum hepimize. Var var dedikçe size daha çok verilecektir. Yok yok dedikçe elinizdeki bile gidecektir diye çok güzel bir lafı var İsa peygamberin.
Harika ya.
Bak güzel sözmüş.
Değil mi?
Gerçekten öyle.
Güzel, gerçekten çok güzel sözmüş.
Evet. Aslında hayatı evet özetleyen bir cümle bence.
Ben de her şeyden bol bol var. Bakarsan zaten tüm üstadlar, peygamberler, gurular, işte kendisini gerçekleştirmiş insanlar hep aynısını söylüyorlar.
Evet.
Ben mesela kendi Matrix'imden nasıl çıktım onları dinleyerek. Çünkü hayat bir yandan da kısa. Her şeyi kendimiz tecrübe edip öğrenmek zorunda değiliz.
Evet.
Birbirimizin tecrübelerinden faydalanmak da hakkımız yani.
Kesinlikle öyle.
Burada vakit sanki durmuş gibi arkadaşlar, sürekli ne yapalım diye düşünüyoruz. Şimdi başka bir aksiyona dalmak üzereyiz.
Artık ışıklar yanıyor.
Aa, yavaş.
Gerçekten aşırı eğlenceli bir şey. Bu kadar soğuk olmasaydı, yani üşümüyor olsaydım ben kesinlikle saatlerce gezerdim yani bu araçla. Çok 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 keyif aldım.
Çambaşı merkeze geldik değil mi şimdi?
Evet, burası Çambaşı merkez.
Şöyle. O kadar sessiz, sakin, böyle hep ağaç evler var, şey evler var. Küçük küçük villalar var. Ne oldu kız, kavga etmeyin. Bunlar ne ara 4 kişi oldular?
Vallahi her taraftan çıktılar.
2 kişi gidiyorduk hep birlikte. Ay şu sokak da çok güzelmiş ya.
Hı?
Çok güzelmiş. Sen bu evleri diyordun değil mi?
Evet. Güzel değil mi?
Çok güzel.
Evet.
Burası böyle meydan değil mi?
Burası Çambaşı meydan.
Tatlış ya. Böyle küçük yerler çok hoşuma gidiyor benim.
Benim de.
Burası yazın da güzeldir.
Yazın çok güzel burası. Diyorum ya, burada kısa kolla hiçbir zaman gezemezsin.
Hep üstüne bir şey giyiyorsun.
Hep uzun kol. Üstüne bir şey geliyorsun.
Kısa kolluyla gezemiyormuşuz arkadaşlar burada.
Burası
Yazın bile.
Temmuz, Ağustos. Ağustos'un 20'si falan kar yağmaya başlar. Bir kere atar buraya.
Ne?
Tabii tabii. Bir kere atar, ondan sonra kurur. Tekrar Aralık'ta atar.
Ağustos'ta kar yağan bir yer görmek istiyorsanız Çambaşı'na, Ordu Çambaşı'na gelebilirsiniz.
Arkadaşlar buraya Ağustos, Eylül'ün başı bir kere kar atar, erir. Ondan sonra tekrar Eylül, Ekim, Kasım'ın sonunda, Aralık'ın başında yağar.
Ya.
Bir mevsim dönüşümü oluyor burada.
Baksanıza böyle minik kıraathane var. Çok tatlı. Küçük küçük marketler. Ay şu markete bakalım mı üzüm?
Hangi market? Nerede market?
Şurada bir market. O girdiğimiz yer mi?
Ha.
Yo.
Ya bir yana.
Bu arada arkadaşlar niye üzüm arıyoruz? Yeni yılda hani böyle masanın altına girip 12 tane mi ne üzüm yiyorsun ya. <laughs> Kişi başı 12. Ama üzüm bulamadık tabii ki burada. Bakalım inşallah kuru üzüm Turgay bir şey anlatacağız ona arkadaşlar.
Çambaşı'nda Çambaşı.
Ben hemen şey yapıyorum. Dur dur kamerayı açayım öyle.
Aynen. Çambaşı'nda Horlak Yaylası var arkadaşlar. Su şu kolunuzun şu dirsek kısmına kadar geliyor. 7 defa elinizi daldıracaksınız. Bir tane taş alıp çıkaracaksınız. Bunu daha 5'ten 4'ten yukarı geçeni olmadı. Bunun için yurt dışından adamlar geldi ve bunu yapamadı. Ve biz de yapamadık.
Ne bu?
Su çok soğuk.
Ne demek ki? <gasps> O yüzden.
Bir de bak şöyle bir şey. Ben kendime her konuda çok iddialıyım ve güveniyorum. Ben 2 tane taş alabildim. 2'den sonra kolumu sokamadım. Donuyor kolum.
Turgay alamadıysa bu arada kimse alamaz da yani yapamadığı şey yok. <laughs> İnanmıyorum ya.
Evet, şu an kardan dolayı oraya gidilmez. Bayağı ama su direkt şuraya dirseğe kadar geliyor.
Zaten canım yani.
Sokacaksın, bir tane taş alıp çıkaracaksın. Sokacaksın, bir tane taş alıp çıkaracaksın. Ve bunu 7 defa yapana burada arsa veriyorlar.
Ah! Ay deneyelim mi?
<laughs> Hele de bu ayda.
<laughs> Şu arsa dedin. Bak şimdi arsa dedin. Evet şu an olmaz da.
Evet arkadaşlar, bunu Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta deneyenler var. Ama ne? Yapan yok.
Gelip deneyelim mi ne dersiniz? Arsa yani. Ve buradan arsa da alınır bu arada.
Ben çok küçükken 17-18 yaşlarımdayken bir kere denedim, 2 tane alabildim.
Bir de sen o kadar gençken denedin.
Tabii tabii.
Küçük hatta, genç değil de.
Yani gençken denedim.
Ay sen bir daha denesene. Biz bence yazın gelelim buraya, ikimiz de deneyelim. Ne dersin?
Vallahi bilmiyorum. Şimdi arsa mı veriyorlar yoksa parsel mi veriyorlar, ondan haberim yok.
O da olur. <laughs>
Yani ama bunun bir şehir hikayesi olmadığını evet.
Arsa en iyi yatırımdır diyorlar, bilmiyorum yani.
Ama bunun bir şehir hikayesi olmadığını çok iyi biliyorum.
<laughs> Burada böyle çok tatlı bir cami var.
Kesinlikle şehir hikayesi değil.
Baksanıza, burada otel varmış. Burada minik bir turizm zabıta binası var. Binalar hep böyle küçücük. Evler hep villa tarzı. Baksanıza. Yani burası var ya çok güzel, ne olur burada biliyor musun? Christmas market olur.
Evet.
Hepsini bunların hepsini Christmas market yapacaksın.
Aynen. Aynen. Orada merkezde bir yerde Christmas market gördüm. Harika yapmışlar.
Şaka yapıyorsun, niye götürmedin bizi?
Biz hiç şey
Partiye dahil olacağız şimdi.
Ya.
Partiler arası geziyoruz.
Evet, 2025 yılına girmemize son 1 saat kaldı. Burada oteller birbirine çok yakın olduğu için biz yemek yediğim, yani kendi otelimizden çıkıp karşı otelin partisine dahil olduk. Bir oraya bir oraya gidiyoruz, geziyoruz yani. Değişik bir yeni yıl deneyimi oluyor benim için ama ben böyle özel günlerde dışarıda olmayı ve geziyor olmayı çok seviyorum.
Evet, dahil olduk. Geri dönüyoruz şimdi <laughs> kendi otelimize. Otelde bu arada canlı müzik vardı. Ben de sahneye çıktım. <laughs> 2 şarkı söyledim ben de. 2 adet.
Fikrimin İnce Gülü'nü söyledim ve şeyi söyledim. Kum gibi söyledim. Ahmet Kaya'dan çok severim.
Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Ama belki de gelir.
Ha?
Bak, bizim ailenin bir mottosu var. Düğün olur oynamayız, cenazede ağlamayız. <laughs>
<laughs> O nereden çıktı ya?
Aile, bak aile karmasından çıktık. Müzik bulduk oynuyoruz, cenaze bulduk ağlıyoruz. Oyuna cevap ver.
Evet, oyuna cevap veriyoruz. Kişisel almıyoruz hiçbir şeyi.
Hayat bana olmuyor. Hayat benim için oluyor. Bunların hepsi bizim için sahneler.
Nice. Oh, gerçekten öyle, çok soğuk ama arkadaşlar. Şu an kaç, eksi kaç şu an?
Vallahi bilmiyorum.
Vallahi ben oynadım.
Ama bu akşam
8 falan ben sana söyleyeyim.
ya
Elim donuyor şu an, telefonu tutuyorum ya. Elim donuyor.
-6.
-6 bak dedim.
Hissedilen -9 ama.
Biraz da öbür elimde. <laughs> Ay, kamerayı kapatıyorum ama onunla da.
Ben sadece oynadım. Bana ne havadan.
Aa, çok soğuk. Turgay'ın beresini çaldım bu arada. Çocuk beresi.
Vay vay.
<laughs> Beremi unutmuşum.
Kızım Kanada beresi o.
Ne beresi?
Ne oluyor lan?
Kanada beresi.
Kanada mı? Ne oluyor kız?
Nerede görsem Kanada.
Ay. Böyle bir şey geçti yanımızdan şu an. Yalnız bu havada ona binilmez. Biz gündüz bindik ya. Ah. Kendi otelimize geldik şimdi içeri.
Vallahi biz sıcaktan çıkmayak. Boş ver.
Evet, bence de.
<laughs>
Baksanıza.
Ha, vallahi. Laptop'tan açarız ya bu müzikleri. Vallahi. Anladın mı?
Söz olma şimdi bu kadar.
Oynayacağım diye.
Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına.
Evet, ani bir geçişle uçağın içindeyim arkadaşlar. 2 gün daha kalmayı düşünüyorduk ama bana acil bir iş çıktı. Yani çekimim çıktığı için dönüyoruz. Kayma işini de bugüne bırakmıştık ama olaylar böyle gelişti. Çok sevdiğim bir firmayla bir reklam anlaşması yaptık. Onun çekimi de bu tarihe denk geldi. Olsun, yine de 2 günde güzel eğlendik. Ordu'yu ve Çambaşı'nı görmüş oldum. Bu arada gitmenizi çok öneririm. Eğer görmediyseniz bambaşka bir yer. Ben oraya yazın da gitmeyi düşünüyorum. Çünkü karsız halini de çok merak ettim. Vlogumu kapatırken hepinize sağlıklı, huzurlu ve bereketli 2025 yılı diliyorum. Görüşmek üzere.